Efendim merhabalar. Dün Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin kuzeyinde faaliyet gösteren ve Türkiye'ye ait olan bir SİHA'yı düşürdüğünü açıkladı. Bu açıklamadan önce Orta Doğu medyasına SİHA'nın düşme anının görüntüleri ve bu SİHA'nın Türkiye'ye ait olduğu bilgisi haberleştirildi. Ama saraydan ya da dışişlerinden bir tepki gelinceye kadar Türkiye'deki medya organlarının hiçbiri bu haberi araştırmadı. Araştırdıysa bunu haberleştiremedi. Bu bize şunu gösteriyor. Türkiye savaşa girse, cephe açsa, eğer şayet bunu yurt dışındaki bir medya organı yazmazsa Türk halkı bundan haberdar bile olmayacak. Bu belki bir detay bilgi ama Türkiye'nin içinde bulunduğu haber alma özgürlüğünü ve içinde nefes alıp verdiği şartları özetleyen çok önemli bir bilgi ve çok önemli bir veri. Peki bu ne anlama geliyor? Bunu yorumlamamız gerekiyor. Zira NATO'nun en büyük ordusu, NATO'nun en büyük ikinci ordusunu tarihinde ilk defa öyle ya da böyle vuruyor. Evet, ölen insan yok. Evet, yaralanan asker yok. Ama sonuç olarak NATO içinde iki üyenin birbirini vurduğu, birbirini e, ateş ettiği nadir rastlanabilecek, çok ender bir şekilde önümüze gelebilecek hadiselerden bir tanesi. Peki Amerika'nın iddiası hangi istikamette? Türkiye bunun üstüne niçin bir açıklama yapmadı? Amerika gerçekten bir mesaj mı vermek istedi yoksa kendini tehdit altında hissettiği için mi Türkiye'ye ait bir SİHA'yı vurdu? Tamamını özetliyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. Tabii ki o SİHA NATO'nun N on dokuz denilen tarama kodları içinde tanıtılmış olması gerekiyordu ve Amerika'nın onu tehdit olarak görmemiş olması gerekiyordu. NATO'nun kendi içinde işleyen bir Link on dokuz sistemi var ve orada NATO'ya kayıtlı uçakların, silahların, işte uçak savarların neyse tamamı dost olarak algılanıyor. İlk soru şu: NATO niçin bu SİHA'yı dost olarak algılamadı? Ya da Amerika Birleşik Devletleri bu SİHA'yı niçin dost olarak algılamadı? Dost olarak algılıyorsa ya da ben güvenlik uzmanı değilim, SİHA'lar belki o sisteme kaydedilmiyordur, bilmiyorum. Dost olarak algıladıysa bu algılamaya rağmen niçin vurdu? Türkiye orada SİHA'larla operasyon yapacağını Amerika Birleşik Devletleri ya da NATO ile paylaştı mı?
Paylaşmadıysa niçin paylaşmadı? Paylaştıysa buna rağmen Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye ait bir SİHA'yı niçin vurdu? Demek ki karşımızda çok bilinmeyenli bir denklem var. Bu sorulara yanıt vermeden biz ancak okuma yapabiliriz. İhtimaller arasındaki ihtimalleri düşünüp bir okuma yapabiliriz. Öncelikle şunu söyleyelim. Ankara, Amerika Birleşik Devletleri ordusunun böyle bir şey yapacağını öngöremedi. Bu bir. İkincisi, Amerika'nın iddiası şu: Amerikan askerlerinin olduğu bölgeye beş yüz metre kadar yaklaştığı için bu SİHA'yı vurduk dedi. Peki daha önce bir uyarı yapıldı mı? Niçin bize yaklaşıyorsunuz? Burası bir Amerika'nın denetiminde olan bir alan. Burada bizim askerlerimiz var. Şöyle olursa tehdit olarak algılarız ve bunu vururuz diye bir uyarı geldi mi? Ve Türkiye bu uyarıya rağmen mi operasyonu devam ettirdi? Bu da başka bir soru. Anlaşılan o ki, anlaşılan o ki Amerika Birleşik Devletleri bir kere bir SİHA ile Türkiye'nin Amerika'yı vurmayacak kadar aklının başında bir ülke olduğunu biliyordur. Ama Amerika ordusunun SİHA'ya saldırmasının altında siyasi bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Yani bir Türk pilotunu öldürmeden bir Türk silahına, hava aracına ateş edip onu düşürüp Ankara'ya bir mesaj vermiş olabilir. Eğer böyleyse, bakın buraya kadar bir hikaye anlattım size. Şayet böyle olduysa bu mesaj nedir? Bu mesaj şu olabilir. Suriye'nin kuzeyindeki Kürtler orası çatırdarken, burada birazcık parantez açacağım. Aksiyonda yazdığım bir makalede dedim ki zamanında, gelin oradaki Kürtlere tıpkı ÖSO'ya, Sünni Araplara sahip çıktığınız gibi sahip çıkın. Onları silahlandırın, destekleyin, kendi ar ve namuslarını koruyabilecek kadar güçlendirin. Siz onları koordine edin. Bunlar yapılmadı. Ne oldu? IŞİD geldi. Ezidilere ve Kürtlere saldırmaya, kadınlarını köle olarak satmaya ve tecavüz etmeye başlayınca Batı IŞİD'e karşı çarpışma yetisi ve kuvveti olan, kabiliyeti olan Kürtlere silah verdi. Hem nasıl silahlar verdi biliyor musunuz? Ağır silahlar verdi. Ağır silah ne demek? Ağır silah milli devletlerin ordularına verilen silahlardan verdi. Biraz daha ileri gidelim mi? Bu silahların muhtemelen büyük bir kısmı ya da önemli bir kısmı Türkiye'ye getirilip İncirlik üstünden, Türkiye üstünden Suriye'ye nakledildi. O günlerde, bunu A K P'yi eleştirmek için söylemiyorum. O günlerde IŞİD'e karşı bir zafer kazanma motivasyonu çok yüksek olduğu için Türkiye'de bir NATO üyesi olarak o koordinasyonun içinde rol oynamış olabilir. Büyük bir ihtimalle de oynadı. Haber taraması yapmadığım için hafızamda kalanları size yorumlamaya çalışıyorum. Ama, ama oradaki Kürtleri kim örgütledi? P K K geldi, Y P G diye bir örgütleme yaptı. Yine bir ama diyelim mi? Salih Müslim, oradaki Kürtlerin, P Y D'nin eş başkanı, Türkiye'ye geldiği zaman ağırlanıyordu. Diplomat bir aktör olarak ağırlanıyordu. Kürt bayrakları kullanılıyordu o geldiğinde Ankara'ya ve bu doğruydu benim şahsi kanaatim. Yani oradaki Kürtleri muhatap almak, ben daha fazlasını söylüyorum. P K K oraya girmeden sen onları güçlendirip organize etseydin, nasıl bugün işte Irak'ın kuzeyindeki Kürtlerle ticari ilişkilerimiz, siyasi ilişkilerimiz Orta Doğu'da hiç kimseyle olmadığı kadar iyi ise, burada da kendi sınırımızın hemen öteki tarafında da bizi muhatap alabilecek, bizimle dostluk ilişkilerini geçmişte onlara verdiğimiz destek üstünden şekillendirebilecek bir aktör oluşturmuş olacaktık. Şimdi doğa boşluk kabul etmez. P K K geldi, oraları örgütledi, IŞİD'e karşı zafer kazandı ve orada bir bölgecik oluşturdu. Şimdi, şimdi o zaman bu dediklerimi yapmadıkları için şimdi A K P iktidarı şöyle diyor. Ben Suriye Savaşı'nı destekledim, hesap hatası yaptım ve burada bir Kürt bölgeciği daha çıktı ve işin kötü yanı burası dolaylı olarak P K K'nın güdümünde olan bir bölgecik oldu. Ve tüm bunlara ben sebep oldum. Şimdi buradaki pirinci ayıklamaya çalışıyorlar. A, şey de Amerika Birleşik Devletleri de SİHA'yı vurarak şunu söylemiş olabilir, şu mesajı vermiş olabilir. Senin düşmanın P K K, P K K ile git çatış, ne yapıyorsan yap. Suriye'nin kuzeyindeki Kürtlere ben burada bir yer inşa ediyorum ve buraya dokundurtmayacağım mesajı vermiş olabilir. Suriye'nin kuzeyinde P K K kampları varsa onları bombala ama sivil halka, elektrik santraline vesaire vurmaya başlarsan, ki bunları ben inşa ettim, ben bundan çok fazla hoşnut olmam mesajı vermiş olabilir. Ben bu yorumumda yanılıyor olabilir miyim? Bu ihtimal var. Niçin? Başlangıçta bir sürü soru sorduk. Sonuç olarak bu güvenlik politikaları biraz da teknik bilgi ve istihbarat getiren, gerektiren şeyler yorumlayabilmek için. Onun için ihtiyatlı bir şekilde yorumlamaya çalışıyorum. Yani bu Kürtlere, buradaki benim güdümümdeki ve organize ettiğim Kürtlere dokunma, P K K ile ne hesabın varsa gör demiş olabilir. Bu bir ihtimal. Ankara ama operasyona devam ediyor. Yani bugün yine gelen istihbari bilgilerin sızma, medyaya sızdığı kadarını söylüyorum. Ankara operasyona devam ederek e, aslında şöyle bir şey yapıyor. Yani Amerika bizi vurdu diye biz vazgeçmiş değiliz deyip zevahiri kurtarıyor. Ama kamuoyunu bilgilendiren bir açıklama yapılmadı şu saate kadar ve ve Amerika Birleşik Devletleri'ne cevap, cevap mahiyetinde bir şey söylenmedi. Bir de konu NATO nezdinde tartışılmak üzere NATO'ya da taşınmadı. Bu NATO tarihinde çok önemli bir e, dönüm noktası demeyeceğim ama hadise. Ama Şunu da görmeniz gerekiyor. Türkiye bir NATO üyesi ama NATO üyesi olan diğer ülkeler ile eşit muamele gören bir ülke değil. Zira Türkiye bir NATO ülkesinin haiz olması gereken demokrasi ve hukukun üstünlüğü şartlarına, kuvvetler ayrılığı ilkesine dayalı bir rejim olmadığı için ama hasbelkader geçmişte NATO'ya üye olmuş olduğu için en kritik ve informel yapılan toplantılara Erdoğan'ı çağırmıyorlar. Yani informel olarak bazı stratejik karar alacakları zaman NATO'nun bazı üyeleri bir araya geliyor ve Erdoğan da Şangay Beşlisi'ne gidiyor oralara çağrılmadığı için. Tabi burada dış politika stratejisi olarak şunu sorgulamamız gerekiyor. Türkiye ne yaptı da bir başka NATO müttefiki olan Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi haline geldi? Ya da Erdoğan'ın her Washington ziyaretinde gururla cümleye şöyle başladığı: stratejik ittifakımız Amerika Birleşik Devletleri, dostum Biden. Hani stratejik ittifak? Yani stratejik ittifaklıkta vurmadan önce en azından bir uyarı yapılır. Ya da ya da bu stratejik ittifaklığı riske atacak şekilde Amerika Birleşik Devletleri SİHA'nı vuruyorsa ortada bizim göremediğimiz hangi büyük sorunlar var, hangi büyük problemler var? Bunların da tartışılması gerekiyor. Tüm bunların üstüne bugün bir ülkeyi işgal eden Vladimir Putin'den bir açıklama geldi. Vladimir Putin de diyor ki şu kurallara uymazsanız diye bize şart dayatıyor diyor batılı güçler. Hangi kurallara uymalıyız? Siz kimsiniz ki kurallarınıza uyalım? Deyip Batı'nın geçmişindeki sömürgecilikten bahsediyor. Evet, Rusya'nın geçmişinde dışarıda bir sömürgecilik olmayabilir ama Sovyet coğrafyasının tamamının iliğini kemiğini kurutacak kadar sömürmüş, işkenceden geçirmiş, yüz binlerce insanı katletmiş, milyonlarca insanı da zorunlu göçe zorlamış bir geçmişi var Rusya'nın. Yani burada propaganda yapıp, burada propaganda yapıp biz zamanında NATO'ya girelim dedik, siz güldünüz, biz kapımız gerçek barışı isteyenlere açık gibi bir şey yapmış, açıklama yapmış. Türkiye'deki bu Rus aşkı, Türkiye'yi defalarca işgal etme hedefi ve planı olan ve bu planlardan hiçbir zaman vazgeçmemiş olan bir Rus aşkının yaşıyor oluşu şu gündeme paralel olarak bunu da yorumlamak zorunda bıraktı beni. Evet, Amerika Birleşik Devletleri sütten çıkmış ak kaşık değildir. Evet, NATO geçmişte bir sürü hatalara imza atmıştır. Ama bu dünyada uluslararası ilişkiler çerçevesinde Türkiye'nin Demokratik ülkeler içinde olmaktan başka bir şansı yoktur. Zaten içeride otoriterlikle başı belada olan bir rejimin bir de otoriter ülkelerle aynı ligde oynamak zorunda kalışı Türkiye'yi işin içinden çıkılmaz bir cenderenin içine sokmuş olur. Yakından takip etmeye çalışacağım Suriye hadisesini ve Türkiye'nin hem terörle hem P K K ile mücadelesini ama Suriye'deki oluşmaya başlayan o Kürt bölgeciliğiyle alakalı hedeflerini de yakından takip edip yorumlamaya çalışacağım. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.